Halkımızın bayramını kutluyoruz. Bayramın özgürlüğe, barışa ve demokrasiye vesile olmasını diliyoruz. İçinden geçtiğimiz bu zor, karanlık günlerde bayramların umut getirmesini diliyoruz. İçinde yaşadığımız süreç Türkiye'nin dönüşüm, değişim arifesi. Bu bayramın da buna vesile olması, halkımızın özgür bir gelecekte mutlu ve refah içerisinde yaşamasını diliyoruz.
Kurban Bayramı'nın tüm İslam alemi için barış, kardeşlik, huzur ve e, sükunete vesile olmasını temenni ediyoruz. Bayramların e, temel amacı aslında geçmişten günümüze günümüze e, bayramların işte bütün e, kırgınlıkların, bütün e, olumsuz durumların son bulduğu günler olarak anılır aslında. Bizler de bu bayramın bütün Türkiye halkları için, bütün insanlık için, başta Kürt e, halkı olmak üzere bütün halklara huzur, kardeşlik ve barışa temenni olmasını e, diliyoruz.
Yani eserî da cejna gelê me rûmet ê Wanê û cejna ê ku dibê ez însan im li riyê dinê dijîn ji însanetiya xwe tiştek winda nekirine. Ez cejna gişta pîroz dikim. Yani cejnê vê dawiyê bi rastî ji armanca xwe dûr ketine. Hani armanca cejnê dilxweşî ye, hevhatin e, aşîtî ye, biratî ye, wekhevî ye. Cejn ji bo vî ev tiştê pîroz ku em dixwazin bîne ziman, em her tim viya dibêjin. Wek temenîkî em derdixine pêş. Xwezila wer be, xwezila cejn wer bike, cejn ji bo vê armancê xizmet bike. Ê zaten armanca cejnê kifş e. Ji ber wê yekê pêvajo pêvajoke zor e. Di van pêvajoyê zor zehmet da zem heye, zulm heye, xwîn rijandin heye. Eva cejnana ku têne pîrozkirin bi awakî dinê mêriv gelê xwe re tê rû bi rû ew tiştekî xweş e. Mêriv derdê hev nêz va tespît dike, çiqa bikaribe ji derdê hev re bibe derman, wî alî va alîkarî çêdibe rast e, ema aliyê dinê jî dilşikestinek heye. Dîsa ez ê wek temenîkî derxime pêş, yanî xwezila ev pêvajoyê hanê demeke kin da bi dawî bibin, em bi dilekî rehet cejnê gorî armanca wana pîroz bikin. Silav hürmet.
Ülke cejna qurbanê ye. Em ser D B P cejna hemî gelê xwe heça parçê Kurdistanê pîroz dikin. Cejna hewalê xwe yê hepsê zindaniya tevaya pîroz dikin. Em bijin ew cejne bite cejna azadî û aşîtî û yekîtiya gela. Em bijin cejna gelê her çar parçê Kurdistanê cejna wan pîroz dikin. Em bangawaziya xwe jî wira dikin. Cejnek de her çar parçê Kurdistanê bite êk azadî û aşîtî û aramî çêbitin nav gelê Kurd da. Em bijin cejna we pîroz bitin.
Em jî gelê xwe silav dikin, cejna Qurbanê bibe wesîleya aştî û azadiyê ji bo gelê Kurd, gelê bindest. Em ser navê Arsîsayê a çand ziman dixwazin gelê me çanda xwe, zimanê xwe xwedî derkeve û ev cejna Qurbanê bibe wesîleya aştiyê û aramiyê.
Kadınların Yüzyılı kitabımız, dünyada ve Türkiye'de kadına ve kadın kimliğine karşı bu yüzyılda da devam eden ikincileştirme, yok sayma, nesneleştirme, sömürü ve şiddet koşullarında kadınların geçmişten bugüne nasıl mücadele ettiğini, olan bitene dair düşüncelerini ve geleceğe dair öngörülerini anlamak, dinlemek ve duyurmak istediğimiz bir söyleşi serisinin ürünüdür. Ötekilerin Gündemi internet sitemizde yayınladığımız bu söyleşilerde ulaşabildiğimiz kadınlara dört düşünsel soru yönelttik ve yanıtlarını sınırlandırmadan, kısaltmadan olduğu şekliyle sitemizde yayınladık. Elinizdeki kitap bu söyleşilerin derlemesidir. Söyleşilere başlarken sadece aktivist veya siyasetçi kadınlara değil, toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmaya çalıştık. E-posta ve sosyal medya yoluyla birçok kadın ve L G B T İ kurumuna sorularımızı gönderdik. Söyleşiler öncesi Ötekilerin Gündemi sitemizde haber yaparak sorunları yayınladık ve katılımın geniş olmasını sağlamaya çalıştık. Sonuç olarak bize ulaşan kırk kadınla söyleşileri gerçekleştirdik. Birçok kadın da zamanları olmadığı için katılamadıklarını belirtti.
Sorduğumuz bu dört soruya verilen her yanıt toplumsal cinsiyet özgürlüğünü savunan bizleri yarınlara dair hem heyecanlandırdı hem de aydınlattı. Söyleşilerdeki kapsamlı anlatımlar, toplumsal dinamikler arasında kurulan bağlantılar, düşündürücü doğrudan tespitler, büyük bir mücadele tarihi ve pratiği, çok seslilikle birlikte etkileyici bir bütünlük oluşturuyor. Okurken kadınların yaşamın her alanında düşünceleriyle, emekleriyle, sanatlarıyla ve özgür kadın kimlikleriyle toplumu dönüştürücü gücünü fark ediyoruz. Toplumsal cinsiyet özgürlüğü bilinciyle yarınlara dair daha kararlı olmamızda yolumuzu aydınlatan kadın özgürlük mücadelesinin öznesi tüm kadınlara, toplumsal barış ve aydınlık bir gelecek için adalet arayışlarını sürdüren Plaza del Mayo annelerine, barış annelerine ve cumartesi annelerine, ekoloji savunucusu Karadeniz İkizdereli annelere ve kendileriyle birlikte dünyayı ve yüzyılı aydınlatan kadınlara tekrar merhaba. Söyleşileriyle bu kitabın ortaya çıkmasını sağlayan kadınlara, kitabın ön sözünü yazarak katkısını sunan Mukaddes Erdoğdu Çelik'e, düzenleme ve düzelti için Özlem Sezer'e, kapak tasarımını yapan Gülizar Ünver'e, Grafist Yayınlarına, Berdan Matbaası'na ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Kadınlar dosyamızın bu söyleşilerini sizlere sunarken hepimiz suçluyuz. Erkekler, erkekler, erkekler daha suçludur diyoruz. İçten selamlarımızla.